Dünyanın önde gelen film festivallerinden 72. Uluslararası Berlin Film Festivali'nde geçtiğimiz günlerde ödüller dağıtıldı. Almanya doğumlu oyuncu Meltem Kaptan, Rabiye Kurnaz George W. Bush'a Karşı filmiyle en iyi başrol oyuncusu dalında Gümüş Ayı ödülünü kazandı. Tebrikler Meltem Kaptan.
Teşekkür ederim Arzu Hanım. Sağ olun. <laughs>
Ödülle birlikte Alman medyasında gündemine oturdunuz ve herkes kim bu Meltem Kaptan diye sormaya başladı. Tabii komedyen olarak televizyon yayınları sayesinde Almanya'da sizi tanıyan bir kitleniz var ama bilmeyenler için sizi tanımaya duygularınızı öğrenerek başlamak istiyorum.
İsmim Meltem Kaptan, dediğiniz gibi. Almanya'da doğmuş büyümüş, aslen Rize köklü, Türkiye köklü. Annem babam ikisi de Türkiye'den göçmüşler Almanya'ya. Bir göçmen kızıyım yani. Bu şekilde Köln şehrinde yaşıyorum. Ve şöyle yaklaşık 15 yıl önce komedi dalına başladım. Yani ilk önce yazar olarak başladım. Sonra kendim için stand-up yapmaya başladım. Onunla televizyonlara girmeye başladım. Televizyon programları aldım ve sonra Ladies Night diye bir bayan komedi programında şovmenlik yapıyorum. Bu tarz şeylerle arada işte küçük projeler oluyor, film projeleri oluyor. Türkiye'ye gidiyorum, Ölümlü Dünya projesine mesela yer aldım. Öyle birazcık internasyonel da çalışmaya çalışıyorum. Bu da şu an gerçekleşmiş olan Rabiye Kurnaz, George W. Bush'a Karşı filminde bu benim ilk film rolüm Almanya çapında.
Peki duygu dolu anlar yaşadınız ve yaşattığınız ödül törenindeki teşekkür konuşmanızda çok da heyecanlı görünüyordunuz. Ödülü kazandığınızı duyduğunuzda heyecanınızı saklayamadınız hiç. Peki ödülü alırken yaptığınız konuşmada anne ve babanıza da Türkçe olarak teşekkür ettiniz. Nasıl tepki verdi anne baba? Neler söylediler? Bekliyorlar mıydı törenden böyle kendilerine Türkçe hitap etmenizi?
Duygulandılar çok. Peki, Arzu Hanım çok duygulandılar ama